Sevgili dostlar merhaba. 15. Hikmet'te kaldığımız yerden devam ediyoruz izah kısmından. Hak Teâlâ'nın sana kahrını bildirecek delil, hakikatte kendi nefsinde hiçbir varlığı olmayan şeylerle gözlerini perdeleyip kendisini müşahede etmekten seni mahrum etmiş olmasıdır. Olayın kişiye bakan yönünden bir önceki programda bahsetmiştik. Bir de dışarı bakan yönüyle son bir iki programdır, birkaç programdır ifade etmeye çalıştığımız bir husus bir kez daha karşımıza çıkıyor. Diyor ki şair, ekseri nakşında kaldı. Görmedi nakkaşını. Güzel bir ayakkabıyı giydiği anda onun ustasını hatırlayan çok azdır. Nakışta kalır, nakkaştan haberi yoktur. Güzel bir resme baktığında ressamı hatırlayan çok azdır. Resmin güzelliğinde kaybolur. Bütün kainat, kainatta var olan her şey güzel çirkin. Güneşin doğuşundan, gecenin oluşuna, yıldızların gökte görünüşünden, yağmurun yağışına, önümüzde bir çocuğa çarpı veren bir arabadan, başımıza gelen herhangi bir şeye, Galatasaray'ın her sezon Fenerbahçe'ye iki defa yenilmesine kadar her şey bir resim, bir nakıştan ibarettir. Bunun bir nakkaşı vardır, bir ressamı vardır. Şimdi hani bir önceki hikmette de nispeten bahsetmiştik. Eşyada Cenab-ı Hakk'ın tecellisini görmek ariflerin işidir. Ama bu tecelli de farklı farklı, kademe kademedir. Birisi başına gelen bir olaya bakar, bu da Allah'tan der. Olayda Allahü Teala'yı görmeye çalışır. Birisi olay daha başlamadan yahu Cenab-ı Hakk'ın işleri der, Allah'ın o hadisedeki tecellisinin farkına varır. Birisi olay bittikten sonra, yani gökkuşağı çıktıktan sonra Ya Rabbi sen ne büyüksün der. Bu tecelliyi ve eşyanın bu hakikatlere tecelligah oluşunu seyretmek kişinin kabiliyeti, Cenab-ı Hakk'ın muradı, bulunduğu yer falan filan vesaire bir dolu sebebe göre değişiklik arz edebilir. Ama Cenab-ı Hak bazısını hiç bununla meşgul etmez. Sürekli resimle meşgul olur. Sürekli nakışla meşgul olur. Aklında nakkaş yoktur. Aklında ressam yoktur. İşte diyor böyleleri Cenab-ı Hakk'ın kendisine kahrettiği kullardır. Hani bazen bir hadise yaşanır. Birisinin başına felaket gelir. Allah'ı hatırlar o felaket gelince. Ona da biraz böyle İstihzayla bakarız. Ya derdin olmasa Allah'ı da hatırlamayacaksın. Hani Orhan Veli'nin bir şiirinde vardı. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı Allah'ın adını ama yazık oldu Süleyman Efendi'ye diyor. Genelde sıkıntı çektiğimiz zaman, dara düştüğümüzde, borcumuzu ödeyemediğimizde, ayakkabımız vurduğunda, çocuğumuz amansız bir hastalığa yakalandığında, içinden çıkılamaz bir duruma düştüğümüzde Allah'ı çok hatırlarız. Ateistler bile hatırlar. Aman Allah'ım dedikleri yerler işte böylesi yerlerdir. Ateist de azdır gerçi. Allah'la kavgalıdır adam, farkında değildir, yok zannediyordur. Allah idrakini açsın. Zannediyorum Mine Urgan'ın hatıralarındaydı. Avrupa'da bir tren yolculuğunda bir papaz efendiyle karşı karşıya oturmuşlar. Din, Allah konu açılınca ben ateistim demiş. Niye ateistsin demiş. Niye inanmıyorsun Allah'a? İşte küçükken çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Bir hastalık geçirdi, öldü. Ben de bu yaşta bir çocuğu alan haşa ve kella Allah olamaz dedim ve inanmıyorum deyince o papaz demek ki böyle fena bir adam değilmiş. Demiş ki kızım sen Allah'a inanmıyor değilsin. Allah'la kavgalısın demiş. Aranı iyi yapmaya çalış, aranı iyi tutmaya çalış. Böyle zamanlarda genelde Allah'ı hatırlarız ve sıkıntı anında Allah'ı hatırlayanlara da istihzayla bakarız. Yani deriz, ben de canım başın dara düşmese Allah'ı hatırlamayacağım filan. Böyle dememek lazım demek. Çünkü bir insanın dara düşüp Allah'ı hatırlaması, Allahu Teala'nın hala o kula kul olarak değer verdiğinin bir ispatıdır. Öyleleri vardır ki dara da düşse, genişliğe de düşse Allah akıllarına gelmez. İşte onlar Cenab-ı Hakk'ın kahrettiği kimselerdir. Öyleleri de vardır ki ne darlıkta unuturlar Allah'ı, ne bollukta unuturlar. Hatta hatırlamazlar bile. Çünkü hatırlamak için de unutmak icap eder. Onların Allah'ı unuttukları bir tek an yoktur ki Allah'ı hatırlasınlar. Aldıkları nefes, verdikleri nefes o Celle Celaluhu olmuştur. Hatta diyor bakın müellif, bazı arifler şöyle demişlerdir. Hakikati bulan zatlar Allah'ın varlığının sürekliliğini kavrayıp ezeli ve ebedi oluşunu tam olarak anladıkları için Kendilerinde gerçekleşen apaçık manevi haller sebebiyle Allah'tan gayrısını görmeyi reddettiler. Şimdi burada hatırıma şu geliyor. Hani Kur'an-ı Kerim'in Elif, La, Mim dedikten sonraki sayfası İnnellezîne keferû sevâun aleyhim diye devam eder ayet-i celle ilâ ahir ayet. O ayette tam mealen hatırlamıyorum ama Cenab-ı Hak şöyle diyor. Onlar öyle kimselerdir ki kalpleri mühürlenmiştir. Onlar görmezler, duymazlar, bilmezler ne kadar söylesen de. De devam ediyor ayet-i celle. Ariflerden birisi bunu şöyle anlatıyor. Bu ayetin iki manası vardır diyor Muhittin İbn Arabi Hazretleri. Kafirleri anlatan bir ayet. Keferu diyor kafirler. Diyor ki kefera kelimesi aynı zamanda örtmek demektir. Allah'ın gizlediği, örttüğü öyle kimseler vardır ki onların kalpleri mühürlüdür. Oraya Allah'tan başkası giremez. Onlar görmezler, duymazlar, bilmezler derken Allah'tan gayrısını görmezler. Allah'tan gayrısını ve Allah'tan gayrısını bilmezler. Böyle çok tevil gibi düşünülebilecek ama Kur'an-ı Kerim'in farklı farklı manaları ve tefsirleri göz önüne alındığında hakikat diyebileceğiniz başka bakış açısı. Şimdi o aklıma geldi. İşte o kişiler, hakikati bulan kişiler, bakın burada önemli bir şey var diye düşünüyorum. Allah'ın varlığını tam olarak anladıkları için demiyor. Allah'ın varlığının sürekliliğini kavrayıp, süreklilik. Birincisi bu. İki, ezeli ve ebedi oluşunu tam olarak anladıkları için. Kendilerinde gerçekleşen manevi hallerle Allah'tan gayrısını görmeyi reddettiler. Demek ki bir, hakikati bulan zatlar Allah'ın varlığının sürekliliğini kavramışlardır. İki, ezeli ve ebedi oluşunu anlamışlardır. Üç, tam olarak anlamışlardır. Dört, böyle olduğu vakit kendilerinde bir takım manevi haller apaçık gerçekleşmiştir. Beş, bu hallerin neticesinde Allah'tan gayrısını görmeyi reddetmişlerdir. Yani ballar balını buldum, kovanım yağma olsun. Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Koca Yunus, Cenab-ı Hak koca Yunus'u bizim Yunus eyleyen sırra bizleri de